Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karanlık Dosyalara bir yeni bölümü daha devam ediyoruz. Ve Karanlık Dosyaların bugünkü bölümünde Mikelle Biggs'ten bahsedeceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizinle şahane bir şey paylaşmak istiyorum. Birazcık anlatarak göstereceğim. Kitabın basılmadan önce ben şans eseri bir şeye denk geldim ve gerçekten beni çok şaşırtan bir sonuç elde ettim bundan. Aranızda bunu mutlaka daha önce kullananlar olmuştur. Adını da çoğu kişinin duyduğunu düşünüyorum. Miss Bongo'dan bahsedeceğim. Miss Bongo aslında bir SMS hizmeti. Adınızı, soyadınızı ve yaşadığınız şehri yazıyorsunuz ve bunu 6400'e gönderiyorsunuz. Ardından size sizin hakkınızda bilgiler veriyor ve hatta gelecekle alakalı bazı tahminler de yapıyor. Şu anda popüler olan başlıklardan birisi de Miss Bongo'da 2022 ve aşk tahminleri üzerine. Hatta size bana yazdığı şeylerden de bir kısmını okumak istiyorum. Ben kendisine 2022 yazarak mesaj attım ve verdiği cevap: Miss Bongo mesaj atan güzelliğin Sezgi olduğunu biliyor. Kankacım, nevi şahsına münhasır tarzın ve prensesliğinle dillere destansın. 2022 yılında seni bekleyen şahane olaylar var. 2022 yılının ikinci cuması aslında 2021 yılındaki kitabınla alakalı bir müjdeyi sana getirecek. 2022'de bu kitapla alakalı bir müjdenin bana gelecek olması gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü gerçekten de bundan sonra 2022'de kitapla alakalı bir şey olacağını öğrendim. Aynı zamanda yepyeni bir proje seni bekliyor. Bu projenin ilk teklifinden senin de haberin var. Detay gelsin mi diyor. Yani evet, gerçekten de öyle. Yeni bir proje bizi bekliyor aslında 2022 yılında. Şu anda çok detay vermeyeceğim ama ben de ona detay yazdım. Doğal olarak detaylarını öğrenmek istedim. Ben de Miss Bongo'yu bugün videoda sizinle de paylaşmak istedim. Ayrıca mobilden girip bakmak isteyen kişiler için de aşağıya açıklamalar kutucuğuna bıraktığım linki kullanabilirsiniz. Eğer siz de 2022'de neler olacağını öğrenmek istiyorsanız 2022 yazıp 6400'e gönderebilirsiniz Miss Bongo'ya. Ama bilginiz olsun, aşağıya bıraktığım linki sadece telefondan bakan kişiler kullanabilmekte. Yani bilgisayardan girerseniz o link bir işe yaramayacaktır. Çünkü SMS alanına yönlendirecek sizi. Siz de eğer neler olacağını merak ediyorsanız Miss Bongo ile iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Daha önce de dediğim gibi bugün Mikelle Biggs'ten bahsedeceğiz videoda. Mikelle Biggs ailesinin 4 çocuğundan en büyüğüydü ve ailecek Mesa, Arizona'da görünüşte gayet huzurlu olan bir mahallede yaşıyorlardı. Mikkel'in kahverengi saçları ve ela gözleri vardı. En son her bir bacağının dışından aşağıya doğru uzanan işlemeli dikişleri olan bol paçalı mavi bir kot pantolon, kırmızı bir tişört ve beyaz kanvas ayakkabılar giyerken görülmüştü. Ayrıca boynunun yanında birkaç tane beni vardı ve kulakları da delikti. Mikkel'in kız kardeşi Kimber'a sorarsak eğer, Mikelle onun için mükemmel kelimesinin tam karşılığıydı. Kimber'ın söylediğine göre Mikelle çok zeki bir çocuktu ve çok da yetenekliydi. Ayrıca çok yaratıcıydı. Hatta o yıl, yani şimdi bahsedeceğimiz olayların yaşandığı yıl Noel hediyesi olarak ailesine bir masa oyunu hazırlamıştı. İşte bu Monopoly vesaire onlar gibi bir masa oyunu hazırlamıştı. Kitap okumayı ve sanatı çok seviyordu. Ayrıca okul bandosunda da klarnet çalıyordu. En büyük hayallerinden birisi ise büyüdüğünde Disney'de bir animatör olarak çalışmaktı. Mikelle çok arkadaş canlısı bir çocuktu. Ancak Kimber'ın söylediğine göre insanlarla ilk tanıştığında birazcık tedirgin davranabiliyordu. Yani çekingen olabiliyordu. Yabancıların tehlikeli olabileceğine dair ailesi onları çok iyi eğitmişti ve kolay kandırılabilecek bir çocuk değildi bu yüzden. Ama her ne kadar bu konuda ailesi onu sıkı bir şekilde eğitmiş olsa da yaşadığı mahallede kendini daima çok huzurlu hissetmişti ve kardeşi Kimber'la birlikte sık sık ileride kaybolacağı o sokağın köşesinde dondurmacıyı beklerlerdi ve oradan hem dondurmacı her geldiğinde arkadaşlarıyla birlikte dondurma alıp yemek Mikelle için çok eğlenceli bir aktiviteydi. 2 Ocak 1999 tarihinde iki kız kardeş Southern Avenue ve Gilbert Road yakınlarındaki mahallelerinde Kimber'ın yeni bisikletiyle oynuyorlardı. Hava neredeyse kararmak üzereydi ve bu iki kız kardeş dışında çoğunlukla sokaklar boştu. Mikelle saat 17.30 sularında bir dondurma kamyonunun sesini duydu. O zamanlar sadece 11 yaşındaydı ve çok heyecanlanmıştı. Dediğim gibi bu dondurma kamyonlarını hep beklerlerdi orada zaten. Ve sesi duyar duymaz da canı buzlu şeker çekmişti. Annesine hemen koşup birazcık para vermesi için ona yalvardı. Kız kardeşi de yanındaydı. Ve annelerinin parayı onlara vermesinin ardından o ve küçük kız kardeşi Kimber her biri ellerinde ikişer çeyreklik tutarak dışarıya koştular. Kimber aile köpeğini de yanlarında getirmeye karar vermişti. Ve Mikelle de Kimber'ın yeni bisikletine atladı hemen. Bisikleti böyle pembe mor renkliydi. Sokağın köşesine doğru ilerlerlerken de mahalledeki diğer çocuklardan bu sesi duyanlar da dışarıya çıktı ve onlara katıldılar. Hep birlikte dondurma kamyonetini beklemeye gittiler. Ama sokağın köşesine vardıktan birkaç dakika sonra çocuklardan bazıları huzursuzlanmaya başladı. Çünkü dondurma kamyonundan hiçbir iz yoktu ortada ve duydukları müzik de yakına gelmiyordu, uzaklardan duyuluyordu. Bu yüzden çocuklardan birkaçı beklemekten vazgeçti ve evlerine döndüler. Ama Mikelle o buzlu şekerini yemek konusunda kararlıydı. Bu yüzden eve gitmek istemedi. Mikelle ve Kimber birazcık daha beklediler. Hatta onlar beklerlerken Mikelle Kimber'ın bisikletine binip onun etrafında böyle daireler çizerek eğlenmeye çalışmıştı. Ama saat 17.50'de Kimber artık daha fazla beklemek istemediğine karar verdi. Hava kararıyordu ve o akşam da Arizona için oldukça soğuk bir akşamdı. Kimber da zaten o zamanlar 9 yaşındaydı. Üşümeye başladığında fark edince kız kardeşine eve gideceğini söyledi. Evleri bu arada çok yakındaydı. Bulundukları o sokak köşesinden sadece 4 ev uzaklıktaydı. Kimber bu yüzden koşa koşa evlerine gitti. Ama eve gittiğinde annesi de onun yalnız başına döndüğünü fark ettiğinde kız kardeşini alması için onu tekrardan gönderdi. Kimber da üzerine bir tane ceket aldı ve koşa koşa kardeşinin yanına tekrardan gitti.
O arada yani Kimber'ın eve gidip de çıkıp geri kardeşinin yanına gelmesi sadece 90 saniye sürmüştü. Ama bu kısa süre içerisinde Mikelle ortadan kaybolmuştu. O akşam Kimber o sokak köşesine yaklaşırken aslında ilk başta bir rahatsızlık hissetti. Çünkü görünüşe göre Mikelle, Kimber'ın yeni alınan bisikletini dikkatsiz bir şekilde yere fırlatmıştı. Tekerlekleri de hala dönüyordu. Sanki Mikelle hareket halindeyken bisikletin üzerine atlamış gibiydi. Ama daha sonra Kimber, Mikkel'in hiçbir yerde görünmediğini ve bu elinde tuttuğu iki çeyrekliğin de bisikletinin yanında yerde olduğunu fark edince hissettiği rahatsızlık korkuya dönüştü ve o korkuyla direkt eve koştu. Annesinin Mikkel'i bulamadığını söyledi. Ailecek mahallede panik içinde bir arama yaptılar ama Mikkel'den ortada hiçbir iz yoktu. Bundan dolayı kızların anneleri Tracy Biggs saat 18.15'te 911'i aradı ve kızının kayıp olduğunu bildirdi. Polisler hemen olaya müdahale ettiler ve olay yerine geldiklerinde aslında en başından beri bir çocuk kaçırma vakasıyla ilgilendiklerinin farkına vardılar. Çünkü görünüşe göre Mikelle evine gidebilmek için pedal çevirmeye çalışmıştı. Ama sokağın köşesinden çok da uzaklaşamadan birisi onu bisikletinin üzerinden kapıp kaçırmıştı. Ve bu yüzden aslında bisikleti de olduğu yerde tekerleri hala dönüyordu kardeşi oraya geldiğinde. Ve fark ettiyseniz sadece 90 saniye yoktu Kimber orada. Yani ve geldiğinde de tekerlerin dönüyor olduğunu hesaba katacak olursak Kimber'ın oraya varmasından saniyeler öncesinde Mikelle kaçırılmış olmalıydı. Polisler ve gönüllüler o gün gece saat 2'ye kadar mahallede çok kapsamlı bir arama yaptılar. Kızılötesi teknolojisini kullanan helikopterler mahallenin üzerinden uçuyorlardı. O şekilde arama yapıyorlardı. Ve Mikkel'in hangi yöne gitmiş olabileceğini anlamak için de tazılar getirildi. Ama ne yazık ki bu köpekler Mikkel'in kokusunu yere atılan bisikletten sadece birkaç metre öteye kadar takip edebildiler. Bundan dolayı da dedektifler Mikkel'in büyük ihtimalle bir araçla o bölgeden kaçırıldığını düşünüyorlardı. Ertesi sabah Mesa bölgesinde yaşayan herkes Mikkel'in kaybolduğundan haberdar olmuştu ve aramaya yardım etmek için yüzlerce insan oraya akın etti. Gönüllüler yüzlerce kayıp ilanı dağıttılar, posterler astılar, yakınlardaki kanalları ve portakal bahçelerini aradılar. Hafta boyunca 45 mil karelik bir alana 50 binden fazla broşür dağıtmayı bile başardılar. Polislerse mahallede böyle 6 tane Polislerse mahallenin etrafına 6 tane yol barikatı kurdu hemen ve giren çıkan her sürücüyü sorgulamaya başladılar. Ve dedektifler ayrıca çevredeki bütün seks suçlularıyla da konuştular ve konuştukları herkes Mikkel'in kaybolduğu sırada nerede olduklarını açıklayabildi. Ayrıca dedektifler Mesa kentindeki bütün dondurma satıcılarını aradılar. Ancak o cumartesi akşamı Mikkel'in mahallesinde hiçbir dondurma kamyonunun bulunmadığını öğrendiler. Zaten o akşam çocukların hiçbirinin dondurma kamyonu görmediklerini de düşünecek olursak Duydukları sesin başka bir şeyden gelmiş olması da mümkün. Polisler ayrıca Mesa bölgesini taramaya, çöp bidonlarını, barakaları, arka bahçeleri vesaire kontrol etmeye devam etti. Her mahalle sakiniyle en az bir kere konuştular ve hepsi de Mikkel'in kaybolduğu gece hani olağan dışı bir şey görmediklerini söylediler. Ama birkaç kişi Mikkel'in ortadan kaybolduğu sıralarda bakır renkli bir cipin oradan ayrıldığını gördüklerini belirttiler. Bunun ardından polisler halka bu aracın arandığını duyurdu ve 300'den fazla ihbar geldi. Bir arayan Mesa'nın kuzeydoğusundaki bir çölde böyle bir cipin durduğunu bildirdi. Bunun ardından Maricopa ilçesinden 100'den fazla yetkili o bölgeye gönderildi. Bu ekip çöl arazisini taramak için 24 saatlerini harcadılar. Ancak Mikkel'in ortadan kaybolmasına dair hiçbir şey bulamadılar. Bahsedilen bakır renkli cipin sahibi de sonunda tespit edilebildi ama kendisinin davayla hiçbir alakası olmadığı ortaya çıktı. Mikkel'in kaybolmasından kısa bir süre sonra babasına bir e-posta gönderildi. Gönderen kişi Mikkel'i kaçıran kişi olduğunu iddia ediyordu. Mikkel'in babası bu durumdan polise bahsetti ve bu sayede e-postanın Phoenix'teki bir evden gönderildiğini tespit edebildiler. Bu evin bulunduğu alanda hava gözetimi yapılmaya başlandı ve ardından Mikkel'i oradan almak için bir SWAT ekibi gönderildi. Ancak çok geçmeden Mikkel'in aslında oraya hiç gitmediğini anladılar. Çünkü gelen e-postanın 12 yaşındaki bir çocuk tarafından gönderildiği ve bir şakadan ibaret olduğu ortaya çıktı. Yani anlayacağınız Mikkel hala kayıptı. Arama her gün daha da fazla genişletildi, daha fazla alana yayıldı. Yetkililer Saguaro Gölü'nü çevreleyen çölde ve şehrin eteklerindeki dağlık arazide arama yapmak için tazıları, ATV'leri ve atları kullandılar. Ancak soruşturmayı ilerletebilecek hiçbir şey bulamadılar. Etrafta bir söylenti de vardı. Bazı insanlar birisinin arabayla Mikkel'e çarptığını ve daha sonra panikleyip bedenini sakladığını ya da onu alıp kaçırdığını düşünüyorlardı. Ama polisler bu söylentiyi de detaylı bir şekilde incelediler, araştırdılar. Buna rağmen bunun herhangi bir Mikkel'le bir bağlantısı olamayacağı ortaya çıktı. Çünkü bir arabanın bir insana hafifçe çarpması bile yeterince delil bırakıyordu olay yerinde. Ama Mikkel'in kaybolduğu bölgede herhangi bir kazanın meydana geldiğine dair hiçbir ipucu yoktu. Kimber'ın yeni bisikleti hiç zarar görmemişti ve caddede herhangi bir araba parçası ya da kan izi bulunmamıştı. Mikkel'in kaçırılmasının Mesa sakinlerinin üzerinde de büyük bir etkisi oldu. Çünkü bölge her zaman güvenli bir yer olarak kabul edilmişti ve daima sokaklarında çocuklar oyunlar oynardı. Ama şimdi ise anne babalar çocuklarını hep yanlarında tutuyorlardı ve gözlerini onların üzerinden ayırmayı bir saniyeliğine bile olsa reddediyorlardı. Özellikle Mikkel'in ortadan kayboluşunun hızından çok korkmuştu herkes. Çünkü olaya bakılırsa 90 saniyede Mikkel kaçırılmıştı ve hani bu kaçıran kişinin tekrardan saldırmaya hazırlanan deneyimli birisi olduğunu gösterirdi. Bundan dolayı da doğal olarak polisler üzerlerinde çok büyük bir baskı hissediyorlardı bu olayı çözebilmeleri için.
Ve 7/24 dava üzerinde çalışmaya devam ettiler. Mikelle kaybolduktan bir ay sonra ona ne olduğunun belirlenmesinde henüz çok az ilerleme kaydedilebilmişti. İpuçları azalmaya başlıyordu. Bu yüzden polis de Mikkel'e ya da onu kaçıran kişiye ulaşabilmelerini sağlayacak bilgiyi veren kişilere 60 bin dolarlık bir ödül sunulacağını duyurdu. Ama ne yazık ki bu duyurudan sonra bile, böyle büyük bir ödülün vaat edilmesinden sonra bile ellerine işe yarayacak bir ipucu geçmedi. Kaçırma olayına tanık olan hiç kimse olmayınca, ellerinde de herhangi bir şüpheli olmayınca polisler tamamen çaresiz kalmışlardı ve medyumlardan toplanan bilgileri kullanarak yaklaşık bir düzine Mesa sakininden evlerini ve mülklerini gönüllü olarak aramalarını istediler. Normalde dedektifler medyumların söylediği şeylere çok inanmazlar, itibar etmezler. Ama işin içinde bir çocuk olduğu için ve çok da büyük bir baskı olduğu için üzerlerinde ellerinden ne geliyorsa yapmaya hazırlıklıydılar açıkçası bu davada. Ve ricada bulundukları ev sahiplerinden de birisi hariç herkes kabul etti evlerini aramayı. Onlardan birkaçı sadece işin içerisinde bir çocuk olduğu için bunu yaptıklarını belirttiler. Ama aramaların hiçbirinde herhangi bir kanıt bulunamadı ve daha sonra polisler bu aramayı reddeden kişinin de bu davada herhangi bir şüpheli olarak değerlendirilmediğini duyurdular. Mart ayına kadar dedektifler davadaki tüm ipuçlarını tüketmişlerdi. Ama hani birinin bir şey hatırlayacağını umarak mahalleyi dolaşmaya ve sakinlerle görüşmeye devam ettiler. Hiçbir şeyin gözden kaçırılmadığından emin olmak için dava dosyasını sürekli gözden geçirdiler. Ancak buna rağmen yeni ya da sağlam bir ipucu elde edemediler. 1999 yılı sona ererken dava esasen soğuk bir dava olarak değerlendirilmekteydi ama polisler vazgeçmeyi reddettiler bu davadan. Stacy ve Darian'a, yani kızların anne ve babalarına kızlarını bulana kadar bu işe devam edeceklerine dair söz verdiler. Ama hala ellerinde önemli bir teori yoktu. Mikkel'in fotoğrafı ve bilgileri Amerika Birleşik Devletleri'nin her yerinde yaklaşık 80 milyon eve gönderilen bir postaya dahil edildi ve bunun bazı yeni ipuçları üreteceğini umuyorlardı. Soruşturmanın ilk yılında polis binlerce sakini sorguladı ve 500'den fazla medyumla görüştü. Ayrıca Arizona eyaletinde bulunan bütün dondurma satıcılarının temsilcileriyle de konuştular. Mikkel'in görüldüğünü iddia eden ve Pensilvanya'dan Kaliforniya'ya uzanan yüzlerce ipucunu takip ettiler ve 7000'den fazla ekstra ipucunu da taradılar. Çok sayıda fiziksel arama yaptılar. Yaklaşık 40 tane terk edilmiş maden kuyusu kazdılar. Mikkel'in Meksika'daki bir insan kaçakçılığı çetesine satılmış olma ihtimalini de araştırdılar. Ancak hiçbir şey onları Mikkel'i ya da onu kaçıran kişiyi bulmaya yaklaştıramadı maalesef. Ve 2000 yılının Mayıs ayında Mesa Polis Departmanı'nda Mikkel'in ortadan kaybolmasıyla ilgili soruşturmaya tarihlerinde bulunan diğer davalardan daha fazla zaman ve para harcanmış haldeydi. Ve ipuçlarını takip etmeye devam etmelerine rağmen Artık dava ile ilgili çok da fazla ipucu almadıklarını da belirterek soruşturmanın durma aşamasında olduğunu kabul ettiler. Tracy ve Darian Biggs ise kızların ortadan kaybolmasının ikinci yıl dönümünde halktan daha fazla bilgi alabilmek umuduyla bir basın toplantısı düzenlediler. Halktan birilerinin bir şeyleri bildiğinden eminlerdi. Mutlaka biliyor olması lazımdı birilerinin ve isimlerini vermeden anonim bir şekilde bile olsa bu kişilerin öne çıkmasını ve kendilerini bilgilendirmesini istediler. Hatta yalvardılar. Suçlunun da sadece öne çıkıp tedavi görmesini istediklerini belirttiler ve ailenin bu şekilde Mikkel'in kaderiyle alakalı olan o acı bekleyişlerine son verilecekti. Mikkel için aramalar ara sıra yapılmaya devam edildi ve kayıp posteri de Arizona eyaletinin her yerinde, hatta daha ötesinde bile görülebiliyordu. Ancak dava manşetlerden düştü ve Mikkel'in ortadan kaybolmasının 5. yıl dönümüne kadar da manşetlere tekrardan çıkmadı. Tracy ve Darian, Mikkel'in hayatta olduğuna inanmadıklarını ve onun ölümünden de sorumlu olan kişiyi bildiklerini açıkladılar. Adlandırdıkları kişi soruşturmanın ilk günlerinde memurların sorguladığı kayıtlı seks suçlularından biriydi ve polis Biggs ailesinin inancının tersine adamın şüpheli olarak adlandırılmadığını savunmaya devam etmişti. Bu adamsa Dee Blalock adlı kişiydi. Kendisi Mikkel'den sadece 2 blok ötede yaşıyordu. Mikkel onun evinin yanındaki bir evde piyano dersleri almıştı. Yani muhtemelen birbirlerini de görmüşlerdi. Mikkel kaybolduktan sonra Dee onun için yapılan arama çalışmalarına da katılmıştı ve geçmişi de aslında sabıka dolu bir adamdı. Kendisi daha önceden çocuk tacizi ve adam kaçırmada dahil olmak üzere 3 farklı eyalette sabıkası olan birisiydi. Mikkel kaybolduktan birkaç ay sonra Dee polis tarafından sorgulanmıştı. Ama bunun sonucunda Mikkel'in kaybolduğu sırada Dee'nin orada olmadığı ve başka bir yerde olduğuna dair geçerli bir mazeretinin olduğu ortaya çıkarılmıştı. En azından polisler bu sonuca varmışlardı. Dee evini aramalarına da izin vermişti ve suçlayıcı hiçbir şey bulamamışlardı evinde. Ancak Mikkel'in ortadan kaybolmasından 9 ay sonra Dee bir komşusuna saldırdı ve hemen ardından tutuklandı. Komşusu bir gece evine döndüğünde Dee'nin onu evinde beklediğini görmüştü ve ardından Dee onu dövmüş ve boğazını sıkmıştı. Büyük olasılıkla o sırada kadının artık öldüğüne inanmıştı. Ama Dee oradan ayrıldıktan sonra kadının bilinci yerine gelmişti. Ardından da polise gidip bütün yaşananları anlatmış ve Dee'yi de teşhis etmişti. Bu kadın aynı zamanda daha sonradan polise Mikkel'i kaçıran kişinin de Dee olabileceğini düşündüğünü söyledi. Ancak dedektifler onu Mikkel'in davasıyla ilişkilendiren hiçbir kanıt bulamadılar ve Dee şu anda komşusuna yaptığı o saldırıdan dolayı hapis yatmakta ama Mikkel'le alakalı herhangi bir suçlama bulunmamakta onun adına. Mart 2018'de çok ilginç bir olay yaşandı. Bir dolar banknotu sayesinde Mikkel'in davası tekrardan manşetlere çıktı.
Wisconsin'de birisi yerde bir dolar buldu, bir tane dolar banknotu ve onun kenarında bir not vardı. Not da el yazısıyla yazılmıştı ve şunlar yazıyordu. Benim adım Mikelle Biggs, Mesa, Arizona'dan kaçırıldım, yaşıyorum yazıyordu. Dolar banknotu ise 2009 yılında basılmıştı. Eğer Mikelle yaşıyorduysa o sırada 21 yaşında olurdu. Ama yazı bir çocuk tarafından yazılmış gibi görünüyordu. 21 yaşında birisi tarafından yazılmış gibi değildi. Ve Mikkel'in adı da yanlış yazılmıştı. Sonundaki iki harfin, yani L-E olan kısmın olmayan halini düşünün. Sadece Mikelle okunduğu gibi yazıldığını düşünün. O şekilde yanlış yazılmıştı ismi. Ve bu nedenlerden dolayı dedektifler bunun bir aldatmaca olduğunu düşündüler. Ama bir aldatmaca olmasa bile zaten doların Wisconsin'de ortaya çıkmadan önce nerelerde olmuş olabileceğini bulmalarının zaten mümkünatı yoktu. Mikkel'in davası hala aktif durumda ve Mesa Polis Departmanı tarafından çözülmemiş olarak kabul edilmekte. Mikkel'in hayatta olup olmadığına dair hiç kimsenin bir fikri yok maalesef. Ve fiziksel kanıt olmamasına rağmen Tracy ve Darian Dee Blalock'un kızlarını kaçırdığına inanmaya devam ediyorlar. Ona ne olduğunu öğrenmeyi umut ediyorlar. Onu canlı olarak eve getiremeseler de kızlarına hak ettiği gibi bir cenaze töreni düzenlemek istediklerini söylüyorlar. Bu davada bu kadar arkadaşlar. Mikkel'in nerede olduğuna, ona ne olduğuna dair maalesef herhangi bir ipucu yok ortada. Her ne kadar dava böyle bir 23-24 yıl önce yaşanmış bile olsa çok çok eski bir dava olarak değerlendirilmemeli bence. Ama buna rağmen yani ortada herhangi bir kanıt yok. Mikkel'e ne olduğuna dair şöyle ufacık bir ipucu bile yok. Tek bildiğimiz şey net olarak kaçırılmış olması. Onun dışında dediğim gibi maalesef bulabildikleri ipuçları ve kanıtlar sadece size anlattıklarım kadar. <laughs> Eğer daha fazlasını bilen varsa aşağıda yorumlarda belirtin, onu da her zamanki gibi ekleyeyim. Siz bu dava hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin teorileriniz neler? Sizce Mikkel'e ne oldu? Bunları aşağıda yorumlarda belirtin lütfen. Dee Blalock sizce suçlu mu? Bunu da merak ediyorum, sizin düşüncenizin ne olduğunu bu konuda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beni Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz Instagram daima buralarda bir yerlerde, diğerleri de aşağıda açıklamalar kutucuğunda bulunuyor olacak. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.